Burası çekiyor ya.
Buradaki o imalatı bitirmeyi düşünüyoruz. Buradaki derzi şeyi falan bitirip öyle çıkmak.
Geçmiş dönemlerde Balıklıgöl kemerlerde çökmeler meydana gelmişlerdir. O çökmelerin neticesinde projelendirerek oranın tadilata başladık. Arkasından tabii 11 Nisan'da açmayı hedefliyorduk o kemerleri bitimi. Ancak daha sonra 6 Şubat'ta bölgemize deprem meydana gelmesi, arkasında sel meydana gelmesiyle beraber bu çalışmamızı biraz engellemiş oldu. Şu anda son rötuş dönemindeyiz. Kemerlerimiz yaklaşık 10 güne kadar, 15 güne kadar bitecek ve buranın çehresi tekrar eski normale kavuşacaktır. Bununla beraber bizim Rızvaniye Camisi'nin minaresi de hasar meydana gelmişti. O minare şu anda bitmiştir. Restorasyonu tamamlanmıştır. Kemerlerimiz de bildiğiniz üzere turizm sezonun başlamasıyla beraber hizmete açılmış olacak. Yaklaşık şu anda son rötuşlar çalışmaktayız.
Yıkılma durumu vardı. Şu anda tadilatı oldu, düzeltildi. Hizmete açılacak. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Balıklıgöl eski görünümünü alacak İnşallah.
Deprem oldu, sel oldu. Şimdi Balıklıgöl eski günlerine kavuşuyor. Kemerler yapılıyor, temizliği var, güzeldir. Çok güzel oluyor.